Yok, hiç bilmiyorum ama internetten gördüm, YouTube'dan gördüm. Yani buraya gelerek baktık yani nasıl nedir diye. Gerçekten de geldiğimize değdi yani, bu kadar yol çıktık yukarı kadar. Yani bizim Kıbrıs'ta böyle bir yer yoktur hiç. Böyle bir değişik bir şey, turkuaz rengi olsun. Gayet de çok güzel yer. Serindir yani, bayağı bir güzeldir. Memnun olduk yani buraya geldiğimiz için.
Evet, suyun rengi çok etkiledi. E, hayatımda ilk defa böyle e, renkli bir akarsu gördüm, şelale gördüm daha doğrusu. Çok güzel, yani yeşillik olması çok güzel. Kıbrıs'tan geliyorum. Bizde bu kadar yeşillik yok. Yani ilk defa bu kadar yeşil bir alan görüyorum. İlk defa geldim Karadeniz'e.
Yani bunun doğallığı ve gölün rengi etkiledi açıkçası. Çünkü böyle bir göl daha görmedim.
Şimdi geldik ama çok güzel bir yer. Ben çok beğendim. Çok da merak ediyordum. Nasip oldu, geldik işte çok. Değil. Tabii ki fotoğraflarla aynı değil. Tabii ki bu ambiyans yaşamak daha farklı bir şey. Daha güzel. Gelmelerini tavsiye ederim. Çok güzel bir yer.